Enerji alanının bütün istiqamətlərinə toxunduq.
İzmir'de düzenlenen on dördüncü Rüzgar Enerjisi Kongresi ve dördüncü Azerbaycan-Türkiye Enerji Forumu kapsamında Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar'la Azerbaycan Enerji Bakanı Perviz Şahbazov açılışın ardından ortak bir basın toplantısı düzenledi. Toplantıda iki ülke arasındaki stratejik enerji işbirliğinin önemi vurgulandı.
Bugün bizim e, misli olmayan, nümunəsi olmayan bir iki dövlət arası münasibətlərimiz vardır ki, hal-hazırda da bunlar çox aktiv şəkildə inkişafını davam etdirir. Bu münasibətlərin əlbəttə ki, ayrılmaz hissəsi enerjidir. Enerji alanında biz bugünə qədər olduqca böyük və önəmli layihələrə imza atmışıq.
İki ülke bu işbirliği sayesinde birbirini bir anlamda tamamlayarak aslında Avrupa'nın ve bölgenin e, arz güvenliğine çok önemli katkıda bulunuyor. Çok yakın zamanda hayata geçirdiğimiz Türkiye doğalgaz şebekesini Suriye'ye e, bağlama neticesinde şimdi Suriye'nin arz güvenliğine bu anlamda ve Suriye'deki hayatın normalleşmesine katkı sağlayacak bir projeyi birlikte gerçekleştirdik. Dolayısıyla e, bu anlamda Ee, sadece iki ülke için değil, aynı zamanda bölge ve e, başta Avrupa olmak üzere bölgemiz için ve dünya için önemli e, enerji arz güvenliğinde veya enerji tehlikesizliğine çok önemli katkılar sağlıyoruz birlikte. Yeni bağla, bağlantımız elektrik iletim hatları üzerinden olacak. Yani doğalgazda, petrolde e, yaklaşık yirmi yıla yakın e, süredir devam eden işbirliğimiz şimdi elektrikle farklı bir boyuta geçiyor. Zira dünyada elektrik talebinin arttığı, ülkemizde arttığı ve elektrik üretim kaynaklarının farklılaştığı, yenilenebilir enerjinin öne çıktığı bu, bu dönemde özellikle Azerbaycan'daki, Hazar'daki, Nahçıvan'daki yenilenebilir enerji potansiyelinin e, üretime dönmesi ve üretimden sonra da pazarlara, Türkiye gibi büyük bir piyasaya ve Türkiye üzerinden de Avrupa'ya erişimiyle alakalı çok iddialı hedeflerimiz var.